Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Konferans Salonu'nda deprem ve öğrettikleri semineri düzenlendi.
Hastane olarak ilk öncelediğimiz şey yangın da bu işlerin içinde. Lokal müdahale timleri oluşturmaya çalışıyoruz şu an. Her katta, her serviste lokal müdahale timleri olacak.
Seminerin açılış konuşması Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ercüment Çiftçi tarafından yapıldı.
Böyle sıkıntılı günler yaşamamamız lazım. Bizim de bu bilinçli olmamız lazım. Bugün tabii dekanlık ve hastane başhekimliği bir toplantı düzenlediler. Hem bir anma hem de bazı bilgiler hatırlatma anlamında. Ben arkadaşlara teşekkür ediyorum bu etkinliği hazırladıkları için.
Profesör Doktor Ercüment Çiftçi sonrası konuşan Profesör Doktor Serkan Yılmaz, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi ziyaret raporunu paylaşarak tecrübelerini aktardı.
Biz hastane dışı triyajını nereye kuracağımızı biliyoruz. Onlarda hastane dışı triyaj yoktu. Ve bu çok ciddi bir problemdi. Onun görüntülerini ben izledim. Hani acil servise nasıl hasta gelmiş diye. Hastaneyi dışarıda, hastaları dışarıda tutup ayıramazsak hastane içinde çok ciddi bir kaos ve yönetilemezlik oluşuyor.
Seminer Doçent Doktor Fatih Mutlu'nun konuşmasıyla devam etti. Doçent Doktor Mutlu, Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Afet Planı hakkında konuştu.
Eski polikliniklerin olduğu yerden, radyolojinin, ruh sağlığının ve kantinin olduğu bölgeden taburcu edilecekler. Çünkü hastaneyi boşaltıp kapasitemizi arttırmamız gerekiyor. Elektif bütün işlemler iptal edilecek o süreçte.
Seminerin son konuşması doktor öğretim üyesi Pınar Daylan Koçkaya tarafından yapıldı. Doktor öğretim üyesi Koçkaya yapmış olduğu konuşmada tıp fakültesi öğrencilerine verilen afet eğitimi modülü hakkında bilgiler verdi.
2 günlük bir program şu an için hem teorik içerik var hem de pratik uygulamalar ve simülasyon uygulamaları yerleştirildi bu sene. Risk grupları, yine afetlerde acil sağlık hizmetleri, hem triyaj hem hastane öncesi hizmetler, sağlık tesisinde verilen hizmetler, olağan dışı durumlarda çevre sağlığı, beslenme, bulaşıcı hastalıklara yaklaşım ve ruh sağlığı olmak üzere burada psikiyatriden Aslan hocamız da destek veriyor bu programa. Tam bir modül olarak yerleştirildi.